Social Blade verilerine göre Sedat Peker'in halihazırda 1,08 milyon abonesi, 156,9 milyon toplam video izlenmesi bulunuyor. Bu veriler, Sedat Peker'in hem şu ana kadar elinin tersiyle ittiği YouTube gelirinin ne kadar olduğunu hesaplamayı, hem her şeyden önce, Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri merkezli bir YouTube kanalı olduğunu unutmamamız gerekiyor. YouTube, BAE'de her 1000 izlenme için 1 dolar 37 sent reklam geliri sağlıyor. Bu da Sedat Peker'in reklam özelliğini açmış olsa şu ana kadar tahmini olarak yaklaşık 215 bin dolar gelir elde etmiş olacağı anlamına geliyor. Social Blade, elde ettiği veriler ışığında Sedat Peker'in aylık ve yıllık tahmini gelirlerini de paylaşıyor. Buna göre Peker, aylık 30,5 bin ila 488,6 bin dolar arasında, yıllık ise 366,4 bin ila 5,9 milyon dolar arasında bir gelir elde etme potansiyeline sahip. Ancak tahmin edebileceğiniz gibi bunun için öncelikle Peker'in reklam gelirlerini açmış olması ya da sponsorlu videolar yayınlaması gerekiyor. Umarım bunu paylaştık diye başımıza bir şey gelmez. Videoların devamı için abone olunuz. Kertenkelebek TV.